Ki Çin ve Kore ilişkisine dair video çekiyorum. Burada evet, ben bu 3 filmi bir diziyi Amerika'ya döndükten sonra Netflix'e koydum ve bu dizi ve filmler ve dizi çok yüksek puanlar almıştı. Filmlerin isimleri öyle filan. Sonraki zamanlarla ben Amerika'da bir Kore bankacısıyla görüşecektim. Burada sohbetler dönecekti. Çünkü ben bu Netflix'e bu Kore dizileri, Kore'de çektiğim dizileri koyduktan sonra bankacılar, Kore banka sahipleri ve bankacılar film sektörüne, Kore'de film sektörüne yatırım yapacak. O aralıkta birçok Kore filmi var olmaya başlayacaktı. Şimdi biz bu bankacıyla, Amerika'da Koreli bankacıyla konuşuyoruz, hani sohbet ediyoruz. Ben bu bankacıya diyorum hani Kore'de film sektörüne yatırım yapmak için benim film mi çekmemi beklediniz diye soruyorum ben bu bankacıya. Bana şey diyor, sen o filmleri Netflix'e koyduktan sonra <laughs> Kore'ye Çin bir yıl içerisinde toplamda 5-6 milyon Çinli turist geldi ve biz 2 milyar dolar civarında kazanç sağladık. Banka kâra geçiyor bankalar diyor. Bu çok Kore içinde çok büyük bir şeydi dedi. Biz daha fazla Çinli turistleri böyle çekebilmek için dedi, biz de Kore'de film sektörüne yatırım yapmaya başladık falan diyor. Bu Koreli bankacı bana böyle diyor ve şey diyor. Senden önce, sen bu filmleri Netflix'e koymadan önce yıl içerisinde 400-500 bin Çinli turist gelirdi ama sen filmleri koyduktan sonra yıl içerisinde Kore'ye gelen Çinli turist sayısı 5-6 milyona ulaştı ve 2 milyar dolar civarında kar ettik falan diyor. Biz de o yüzden film sektörüne yatırım yapıyoruz ki Çinli turistler gelsin diye dedi bu Koreli bankacı. Ve şey dedi de yani şu anda mesela o anda da şey vardı. Ama dedi bu anda yine Çinli turistleri kaybettik dedi bana. Neden filan dedim. Dedi şöyle döviz ticareti Çin para birimiyle Kore para biriminin o döviz ticareti devletler, Çin ve Kore devletleri durdurdu dedi. Yani elimizdeki Çin para birimini Kore para birimine dönüştüremiyoruz dedi. Devletler bunu şey yap dedi. Neden filan dedim. Çünkü Kore yerli savaş uçağı yapacaktı. Çin bunu istemiyor dedi ki burada Kore'nin o TFX miydi? Yok TFX. Yani bahsettim önceki videolarımda. Yine ben Kore'deki savaş uçağına biraz değinmiştim. Dedi bu yüzden Çin'le döviz ticareti duyurdu. Hani bu saatten sonra Çinli turistler gelse bile bir sike yaramıyor <laughs> dedi bana. Bu Koreli bankacı dedi. Ve biz de zaten Amerika'ya döviz ticareti yapmak için, yani bu bankaların elinde Çin para birimleri falan vardı. Bunu dolarla değiştirmeye kalktılar. Hani bu Çin'den aldıkları bu para birimini Kore para birimine dönüştüremedi bu bankacılar. Amerika'ya gelmelerinin nedeni oydu. Bu Çin para birimini ABD dolarıyla takas etmek istiyorlardı. Bu yüzden zaten bu Kore Bankası ABD'ydi. Bununla böyle sohbetler <laughs> dönüyor.
Bu Koreli bankacıyla. Yani bu saatten sonra yani 10 milyon da 20 milyon Çinli de gelse artık bir sike yaramıyor. Çünkü biz Çin para birimini döviz olarak dönüştüremiyoruz. Kore devleti izin vermiyor falan. Gerekçe de o. Burada Çin Kore'nin yerli savaş uçağı yapmasını istemiyordu. Bu yüzden Çin ve Kore'nin arasında o ara yine açılmıştı ve en kritik nokta olan dövizden o savaşlar onun üzerinden dönüyordu. Soğuk savaş döviz üzerinden burada dönüyordu. Bu Koreli bankacının da Amerika'da bulunma nedeni aslında Çinlilerden aldıkları para birimlerini ABD dolarıyla takas etmekti. Şimdi aile burada yine benim yine orada milyar dolar seviyesinde olan yine benim, hani ben bunlara <laughs> dolar, ABD dolarlarımı verip onlardan Çin para birimlerini alabilirdim ama burada tabii bu Çin para birimini aile gidip mecburen Çin'de yemem <laughs> gerekecekti. Şu olarak böyle bir takası bu bankacıyla yaptı mı bilmiyorum ama bu Koreli bankacılar o yüzden ABD'deydi o aralıkta. Yine Karl Urbanken oluyor bu durum. Benim bu 4 üründen 3 film bir diziden sonra Netflix'e koyduktan sonra bu bankacılar yani bu film oyuncularına yatırım yaptı, para akıttı ve birçok Kore filmi zaten çıkmıştı. Tabii süreler ne kadar bir şey diyemeyeceğim ama 9-10 yıl diyeyim. Yani ben hani 9-10 yıl sonrası ben bu Netflix'e bu filmleri koyduktan 9-10 yıl sonraki o aralıkta ne kadar Kore filmi vardı? Benden sonra 200 civarı Kore filmi çekildi. 200 civarıydı. Hatta 200 de geçiyordu çekilen Kore filmlerin sayısı. Bu 9-10 yıl içerisinde 200 tane Kore filmi çekildi ama burada mesele bu bankacılar, o Kore'deki banka ve banka şeyleri bu film sektörüne para akıttığı için o filmler çekildi. 200 civarında, 200'ü de geçiyordu. Yani şöyle diyeyim o zaman 200-250 arasında 10 yıl içerisinde diyeyim film çekildi. İşte 10 yıl sonra bu olay patlak veriyor ve bu yüzden Koreli bankacılar ABD'deydi. Amaçları ellerindeki Çin para birimini hani Kore para birimine dönüştüremedi bunlar. ABD dolarına dönüştürmekti. Çin para birimini verip <laughs> şey yapmaktı. Yani evet, yani Çin ve Kore ilişkisi böyle. O ara Çin işte bugün bilinen TFX miydi? Hani bu ara Kore'nin işte o uçağı yapmaya başlamışlardı. Çin istemiyordu. Burada mesela Rus ABD Soğuk Savaşı atıyorum medya üzerinden dönmüştür bir ara önceleri. Mesela burada Çin-Kore Soğuk Savaşı da döviz üzerinden dönüyor. Hani soğuk savaş nasıl yapılır? Böyle döviz üzerinden yaparsınız, medya üzerinden, karalama üzerinden yaparsınız. Soğuk savaşların da kendi içinde çeşitleri vardır. Burada Çin ve Kore soğuk savaştaydı ve döviz üzerinden bu yapılıyordu. ABD ve Rus soğuk savaşları medya üzerinden yapılır. Medya üzerinden birbirine hakaret, karalamalar, kötülemeler yapılarak soğuk savaşlar dönerken Çin ve Kore üzerinden dönen soğuk savaşta döviz üzerineydi. Bu Koreli bankacılar da o yüzden ABD'deydi.
Ben buna diyorum ki yapmayın o zaman savaş uçağı. Savaş uçağı yapacaksın da ne olacak falan diyorum. İhtiyacımız var, herkesin var falan diyor bu Koreli bankacı. Şimdi ben diyorum siz petrol için savaşlar var falan diyorum. Biliyoruz. Bu savaşlara dahil olacaksın. Yok, petrol için biz savaşmayız falan <laughs> diyorum. Diyorum ki siz bu uçağı yaptıktan sonra mecbur petrol için savaşacaksınız falan dedim ben bu Koreli Bank'a. Neden ki, ne alaka falan. <laughs> Yani ben sen söylemedim demiyorum. Bir şey biliyoruz. <laughs> Söylüyoruz gibi bir ifade takıldım orada. <laughs> Yani burada aslında Koreli bankacı ve Kore'nin aslında petrol için savaşlara dahil olmayacağını düşünüyordu. Hani biz de savaş uçağı istiyoruz. Bizim de olsun gibi yapıyorlardı o TFX ama ben bu Koreli <laughs> bankacıya dedim hani siz şimdi bu savaş uçağı yapıyoruz ama sonraki adım dedim petrol için dönen savaşlara dahil olmak dedim. Bana yok biz öyle petrol için dahil olmayız dedi Kore olarak. Dedim olursa <laughs> olacak. Yani neden falan diyor. Ben söyleme deme de <laughs> diyorum. Yani işte Çin ve Kore ilişkisi diyeyim. İşte Karl Urban, Çin ve Kore ilişkisi. Bu Kore'nin yerli savaş uçağına dair ben bir video yaptım zaten. Ben orada Urbanken zaten yapılmaya başlanacaktı. Zaman aralıkları da böyle bir şey. Ben bu 4 Kore'de çektiğim bu 4 şeyi koymuşum. Aradan 10 yıl sonra geçiyor. Bu 10 yıl içinde Kore'de bankacılar bu film sektörlerine yatırım yapıp durdu. Ortaya 200-250 arasında Kore filmi çıkmıştı. Yani burada hani onlar da çok fazla çektik falan diyor yani. Yani 100 mü diyorum, çık çık yapıyor Kore'de. 150 <laughs> çık çık çık. 200 çık çık falan 200-250 arasında çektik falan demişti. Bu 10 yıl süreçte Kore 250 adet film çekmişti. Bu Kore bankacılar o yüzden ABD'deydi. Orada Çin ve Soğuk Savaş vardı ve bu Soğuk Savaş döviz üzerinden yapılırdı. Bu Soğuk Savaşlara bu tarz şeklinde videolar yapabilirim. Koreli bankacıyla böyle bir sohbet ettik. ABD'de ediyorum bu sohbeti. Zaten bu Koreli bankacı sanırım <laughs> görüşmemiz nedeni hani Çin para birimiyle benim ABD dolarları bozdurmak. <laughs> Bilmiyorum Çin para birimini aldım ama aile Çin para birimini sadece Çin'e gidip orada harcayabilirdim. Yani anlatabiliyor muyum şey yapsam ama yani oralar takılıyordum. Böyle bu Koreli bankacı ile ABD'de böyle bir sohbet döndü. Benim bu filmler ve dizi böyle. Bunlar Netflix'te vardı. Bu 10 yıllık süre içinde hani Kore'ye gidip tekrardan bir dizi veya film çekmişin olabilir mi diyebilirsiniz. Oraya şimdilik bir şey diyemeyeceğim ama ben bu dördünü o ara çektim. ABD'de salgın vardı. 6 aylı bulundum Kore'de. ABD'de iki nedenden gittim yani Kore'ye bahsettim.
All of Us Are videolarına bakarsın. Orada durumdan bahsettim. Öyle. Bu bankacılar bu yüzden film sektörüne Çinli turist çekebilmek için yatırım yaptılar ve ortaya 10 yılda 250 adet 200-250 adet film çekti. Şimdi burada hani Koreli bankacılar aslında film sektörüne yatırım yapmaya devam edecekti ama burada artık şey diyor hani ya 20 milyon Çinli turist de gelse bir boka yaramıyor diyor. Artık hani <laughs> öyle diyorlardı bu Koreli bankacılar. Evet, alın size Korewood. <laughs> Korewood ne alaka? İşte Korewood olayları. Korewood demeyeyim de ne diyeyim? Neyse bir isim derim hani Korewood öyle mi yoksa yine sonuna Wood eklerim ama yani. <laughs> Yani o ara işte Çin ve Kore arasında soğuk savaş döviz üzerinden yapılıyordu. Ama işte Kore burada yerli savaş uçağı yapıyordu. Çin bu yüzden bunu istemiyordu. Bu yüzden bir soğuk savaş yaptı. Ben burada dedim Koreli bankacıya böyle sohbet döndü. Hani petrol için de olaylara gireceksin dedim. Yok sadece savaş uçağı istiyoruz falan dedim ama öyle yani. Şimdi ABD sanırım orada bir yerde petrol için dönen savaşı kaybetti sanırım ama bilmiyorum. Sanırım ABD Kore'nin savaş uçağı yapmasını istiyordu ama burada yerli petrol için bir savaş dönüyor ama orada bir gruplaşma var. Burada amacı sanırım hani Kore yapar savaş uçağını, petrol için dönen savaşta da ABD olarak bizim yanımızda bulunur Kore. O yüzden Kore savaş uçağı yapsın. <laughs> ABD evet bu araydı. Mesela Almanların yerli savaş uçağı yapmasını istemiyordu ABD. Çünkü Almanlar yerli savaş uçağı yaptıktan sonra petrol için dönen savaşta daha çok Rus tarafına, <laughs> Rus grubuna kayacak. <laughs> Çünkü dedim hani Kapkan videolarına bakarsanız orada Kapkan eğitmeye ne kestik? ABD ve Almanlar yine aslında Almanlar Alman askerlerini gönderip eğitim vermemizi istiyorlardı ama ABD reddediyordu. Çünkü o ara Almanlar yer savaş uçağı yapıyordu ama çünkü ABD burada sanırım Almanlar yer savaş uçağı yaparsa sonra petrol için jet engine'ler isteyecek. Bu jet engine aile petrolden üretiliyor. Bunun için grup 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 sanırım o savaş o tarafta grup grup. Burada Almanların daha çok Rus grubuna dahil olacağını düşünüyordu ABD. O yüzden Almanların yerli savaş uçağına sahip olmasını istemiyordu. Yoksa hani arabalarda petrol benzinle çalışmıyor. Yok yani hidrojeni kaktırabiliyorsun yani. Hem benim ürettiğim dizellere hem de benzinlere yani sudan üretilen hidrojen sıvıları kaktırılıyor petrol benzin diye. O yüzden yoksa ama aynı kaktırmayı işte savaş uçaklarına yapamıyorsun. Yani jet engine'ler petrolden üretiliyor. Şimdi orada mesele böyle buydu yani, anladın mı yani? Ve aslında petrol de öyle bol değil yani.
Yani çaktınız mı davayı? <laughs> İşte bir de Korewood var ama bilmiyorum hani Korewood'da VS'lik durum var mı bilmiyorum. Ben Netflix'imde orada takılım için. Ben de hani dediğim gibi orada ben de öyle lay lay lon film çekemiyorum ama tabii bu da hoş bir şey değil. Dediğim gibi o yüzden <laughs> sonraki zaman belki sırf o yüzden belki Kore film var mı başka bilmiyorum yani. Bu dörtlü öyle bizzat emeğim vardır ve öyle hani montaj gibi. O Koreli karılar öyle. Karı dedim de ağzım ama <laughs> şöyle seksi güzel bir karı olsa seksiydi <laughs> ama canım çekti ama burada sap sap sağlıyoruz amına kodum. <laughs> Neyse vesaire neyse 31'de çekeceğim ama bugün de çekeyim 31 ya. Bir de erken boşalıyorum ama doğal değil ya belli yani ben 31 çekerken ruh taşlı bir saldırıyor. O yüzden erken boşalıyorum. O da çok sinir bozucu amına koyayım. Adam gibi 31 ile bir bile çekemiyoruz. Hani onu geçtim zaten tuvalette bile rahat edemiyoruz. <laughs> Da var ayrı bir şey. Yani daha tuvalette rahat edemiyoruz. Adam gibi 31 mi çekecektim. Yani evet o kısımda var ama bu ABD'de bu Koreli bankacıyla böyle sohbetler, böyle şeyler konuştuk. Bu oluyor. Çin ve Kore Soğuk Savaşı öyle. Rus ve AB Soğuk Savaşı öyle medya üzerinden dönerdi. Medya üzerine karalama, yalan, işte o kötü bu kötü yapılırdı. O bombaladı, Ruslar attı bomba falan böyle şeyler yapılırdı. <laughs> ABD ve Rus Savaşı, Soğuk Savaşı böyle yapılırken <laughs> Çin ve Kore Savaşı da böyle döviz kıtlığına neden olur. Döviz üzerinden yapılır, döner. İşte bu ara böyleydi. Neden oydu? Gerekçeler oydu. Bu Koreli bankacıyla böyle bir sohbet döndü. Ya da videonun başlığını Koreli bankacı mı koysam? Ve o ara 10 yıl içerisinde 200-250 adet film yapılmıştı. Kore filmi yapıldı Kore'de. Yani bu süre boyunca Çin turistler gelince evet bank kar söz konusu olabiliyordu ama bu soğuk savaş nedeniyle artık kar olmuyordu o işler. Yani Çin turistlerin gelmesi kar getirmemeye başladı soğuk savaş nedeniyle. İşte Koreli bankacı koyabilirim aslında, bilmiyorum, videonun başına bakarız. İşte benim ABD'li Koreli bankacıyla yaptığım sohbet böyle bir şeydir.
Yani evet, yani benim ürettiğim dizel arabalar ve benzinli arabalar hidrojen sıvısı benim ürettiğim hem dizel hem benzinde kullanılıyor. Bunu şöyle diyorum. Çünkü Avrupa'da dizel arabalar üretildi ama Avrupa'da üretilen dizel arabalarda sanırım hidrojen sıvısı bir ara kullanılamıyordu. O yüzden yine Avrupa ile bir olaylara girilmişti. <laughs> Öyle bir şeyler var. Belki burayı biraz daha düşünürsem biraz daha detay çıkartırım ama öyle bir şeyler de var ya onun senin. Neyse. Tabii yani orada bir parçayı değiştirince yine hidrojen sıvısını dizel arabalarda kullanabilecek. Orada ABD görüşü hani bak öyle yapma. Petrol aslında çok yok diyor Avrupa'ya. Anladın mı? Neyse buna belki sonra değinirim.